Hepinize merhabalar arkadaşlar. El Sanatım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Rabia hemen söyleyeyim mi?
Söyle.
Arkadaşlar bugün ben versus Rabia. Yani arkadaşlar e, bazı oyunlarımız olacak. Toplam dört tane oyunumuz var ve arkadaşlar artları eksileri alacağız. Oyun sonunda dört yüz T L ödülümüz var. E, acaba o dört yüz T L kimin olacak? Değil mi Rabia?
Evet.
Kimin olacak?
Benim.
<laughs> Senin. Zaten hep oyunda kazanıyor. Vallahi arkadaşlar bize ben yükselttik birazcık ödülümüzü. O zaman neden ilk önce e, fincanda e, parayı bulmaya çalışacağız. yirmi T L var ve bulan kişi arkadaşlar e, o para onun olacak. O zaman hemen başlayalım.
Geçelim.
Geçelim. Arkadaşlar ilk oyunumuz fincanın içindeki parayı bulmaya çalışacağız ve o
Ama sen çok hızlı karıştırıyorsun. Kahve.
<laughs> Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapıp belirleyeceğiz. Yeni, yenilen kişi e, fincanı karıştıracak. Yenemeyen yani kazanan kişi ise e, seçecek arkadaşlar.
Tamam.
Ben yendim.
Ya ben de istiyorum.
<laughs> Arkadaşlar ben yendiğim için şimdi ne yapıyoruz?
Bunu
Evet karıştır bakalım. Koy içine.
Kapat gözünü.
Evet koy ve karıştır. Yok kapatmayacağız. Direkt koy karıştır içine.
Bakıyorum.
Yok ben. Tamam buldu bence. Arkadaşlar oraya da hiç dikkat etmedim. Şimdi ben ne yapacağım?
Ya geldi.
<laughs> Hangisini seçtim? Dur. Hangisi olabilir? Bunu seçtim. Vallahi buldum, vallahi buldum.
Ya!
Buldum, yirmi lira benim oldu. Yes. Arkadaşlar çok iyi. Buldum. Hem de bakmadan buldum. Bakın fark ettiyseniz kameraya bakıyordum. Buraya hiç dikkat etmedim. Ama çok güzel oldu. Abi para benim oldu.
Olmuş.
<laughs> Arkadaşlar o zaman şimdi de e, toplarımız ile Jenga devirmece oyunumuz var. O zaman oyun...
Hepsini mi?
Evet yani hepsini deviren kazanacak ilk. O zaman videomuza geçelim evet diğer tura.
Geçelim. Ya tamam.
Başla.
Gitti boşa gitti. Çabuk atabiliyorsun sen şu an. Atabilirsin. İlk, hepsini atan kazanacak.
Ben... Ya!
Ya arkadaşlar düz gitmiyor. Hemen al.
Hadi bir tanesi düştü. Hepsini almam lazım.
Ay attım.
Düz gidiyor. Mesela Allah. Onu da attım.
İki tane düştü.
Ama uzaktan yerine geç. Hayır. Hayır uzaktan uzaktan. Uzaktan.
Ya ya ben.
Uzaktan. Yeah!
İlk ben demiştim.
Aa hocam.
İlk ben dedim.
Arkadaşlar ben devirdim.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Ben kazandım. Ben kazandım. Arkadaşlar attım. Sonda kaldı. Canım çıktı dur. <laughs> Arkadaşlar tabii ki ben kazandım yine. Aferin bana. Bir alkış gelsin. Arkadaşlar hemen üçüncü turumuza geçelim. Hemen taş kağıt makas yapalım. Ne oldu? Sen beni yendin. Yani arkadaşlar Rabia kazandı. Rabia şimdi konuşacak. Kazanan kişi bu.
Tamam, tutayım ben şeyi.
O sırada da ben varım arkadaşlar. Rabia'dan iki tur.
Tamam tu tamam. Sayıyorum. Bir, başla. Bir, iki, beş, altı. Altı.
altı saniye. Bir. Sıra arkadaşlar bende.
Ben sayayım.
Yok sayma sen. Ayşe geri çekil, ben çekeceğim çünkü şu anda.
Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aa, tamam.
Aynı.
Aynı oldu.
Altı. Altıya altı.
Şimdi ne yapacağım?
Hiç
Arkadaşlar maalesef berabere kaldık. Ee, yani ikimiz de eksi almış oluyoruz. Daha doğrusu hiçbir şey almayacağız bu oyunda. Ee, çünkü berabere kaldık. O zaman arkadaşlar direkt dördüncü turumuza geçelim, yani diğer turumuza. Arkadaşlar şimdi atıyoruz. Rabia atamadı. Sıra bende. Ben de atamadım. Atan bir daha alabilecek. Hayır, geliyor ama. Ben de atamadım. Dört tane olacak Rabia. Ben dört tanemi aldım. Seninki bir tane. Ya olsun, bir şey olmaz ya. Farklı bak, o da senin de galiba. Pardon, o benim de. O benim de.
Şu şey kırık.
Yok bir şey olmaz.
vuramadım.
Hadi ya, bir tane gitti arkadaşlar.
Hiç vuramadım.
Onu da atamadım. Şimdi bir daha toplayacağız. Bekle. Yüzüme gelir inşallah. Diğer kalem nerede abi ya? Kaç tane atıyor arkadaşlar? on tane birden atıyor. Bir dakika sırasıyla. Şu benim de, tamam, onlar da senin aynı şekilde. Gel atı, atarsak.
Vuramıyorum.
Atamadım.
Sen dört tane atıyoruz. Tamam. Yavaş. Tamam. Bir tane daha olması lazım da. Şu da bana kaldı. Aa bir dakika. Şöyle değil mi? Rabia fazla aldı arkadaşlar. Birini bana vereceğim. Bu bir tanesini.
Ya adam.
Al. Atayım ben de. Attım. Bir, bir dakika dur oyun şimdi. Ben attım bir tane.
Hayır. Rabia böyle aşağıdan at. Böyle. Ha. Ha.
Ah be. Hayır. Olmadı.
Yani ya.
Arkadaşlar kalemler bitene kadar. Bir dakika.
Ha.
Bari bunları son kez atayım. Biraz alayım. Yakından attım da. Arkadaşlar ikisini bir anda atar mı?
Hiç yapmıyorum. Hiç
<laughs> Burada bekle. Dur alayım öyle. Başta ucunda gitti. Biraz gitti ama olsun alırız. Yakından atamıyorsun maalesef. Kalemler kopar. Atamadım. Kolay kolay atıyor. Bir tane de gitmiyor ya. Şurada bir tane var. Şunu alalım istiyorum. Bitti mi kalemlerin senin? Hayır. Ama yakından atmak yok. Bunu atan kazansın arkadaşlar bence. Bir atan kazansın. İki vereceğim. Bir tane bir tane. Atan kazansın. Atan kazansın. <laughs> Arkadaşlar kolay yoldan attı. Hadi sen kazan bu sefer de. Kazansın. Ben kendine de artı yazıyor. O benim bir kere de abi ya. <laughs> Kendine eksi attı arkadaş. Ya şimdi ben orada <laughs> artıya çevireceğim. Tamam.
Aslında öyle mi? Arkadaşlar çok güzel bir maç. Bence çok güzel bir oyundu. Arkadaşlar şimdi ee, nasıl desek, kim kazandı? Ay. <laughs> Arkadaşlar dört yüz lirayı aldı Rabia, yirmi lira da bana kaldı. Çünkü ben kazanmıştım. Ee, Rabia beni tamı tamına iki artıyla yendi. Vay. Yine yendi. Yine yendi. yirmi lira. Arkadaşlar böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.